Merhaba, ben Çağrı Ergün. Çağrı Ergün'le Kısmetse Olur. Yakında başlıyor. Haydi götü olanlar ekran başına.
Ben gideceğim, o da
Gel lan söyle. Ya ben niye gidemiyorum ya? No, ben de gideceğim.
Ya üzmeyin Oğulcan'ı ya.
Ya anne ne olur bir saat oynayıp geleceğim ya.
Ne olur bir kere benim bir,
Önce bir sarılmamız lazım. O kadar haklı çıktın ki inanmıyorum sana.
Ne yaptı da haklı çıktı oğlum? Ne yaptı da haklı çıktı ya? Ne yaptı ya? Seni sordu diye mi haklı çıktı?
Hani vakit geçirsinler vesaire. Zaten uzamayacak bir şeydi benim için.
Mikromimik kontrol et be güzelim.
Ama dediğim gibi hem Bilek'in arkadaşı hem Bilek daha önce...
Mikromimik hareketlerini mi kontrol etsin?
Bir de I B K ile...
Kim bu amına koyayım? Sherlock Holmes mü?
<laughs> I B K ile Tolga'ya yazık oldu. Onlar izleyemiyor şu anda.
Kardeşim mikromimik hareketlerinizi kontrol edin. Sikmeyin belanızı bak. Hepiniz kendini bundan sonra bu Discord'da herkes mikromimik hareketlerini kontrol edecek.
O ne demek ya?
Bir şey dedim. Tamam, sana öfkeliydim yaptım. Ben sana şu an sebebini söylüyorum.
E sen bana her öfkeli olduğunda böyle şeyler mi
Ben sana neden haklı
Oo.
Ya bu hiç bu muhabbete gerek yoktu Yel, Yel, Yeliz'cim. E, Yeliz'cim. E, <laughs> bu muhabbete hiç gerek yoktu. Çünkü Erol abi bundan sonra bu muhabbetin üstüne basa basa üstüne gelecek. Haberin olsun. Ama gereksiz bir hamle yaptın dostum, haberin olsun. İçin. Mevzu bu.
Olduğu bir e, reality'de
Çağrı bana serviste sakso çekti.
Ee, Çağrı'dan bahsetmiyor.
Google bunu kendini savunmak için
Benden bahsediyor. doğru.
Yok, Evet, Evet.
doğru. Benden bahsediyor. Doğru. Senin belanı sikerim bak Google. Burada dava yemeyelim diye ne hale getirdin lan beni?
Adam doğru dedi.
Ya dava mı yiyelim ablacığım şimdi? O oradaki Çağrı'ya dava mı yiyelim? Göğüsledim mecburen. Bunu göğüsledim yani.
Ben anlatmadım. Yok.
Bak, bak, bak.
Niye? Ne gerek var?
Dişini temizliyor Arda.
Ona biliyor musun? Çok sinirlendim arkadaş. Şimdi ne yapacak onlar? Ha?
Ne Ya?
Ne yapacak?
Allah Allah.
Ne yapıyorsunuz? Anlamadım.
Cansel baştan olayı bize e, anlat.
Bakalım Cansel'in kedisi Oğulcan'la anlaşabilecek mi? <laughs> Oğulcan ilk etapta ısırmaya çalışabilir kediyi. Ama bakalım işte. <laughs> Ne olacak bakalım.
Şey düşünmeyelim de genel bizim... Bir de tamam bak haklısınız bu konuda ama bak.
Bu ne rüküşlük ya? Ya programa geliyorsun. Bu nasıl bir rüküşlük ya? Şu Cansel'e söyle de şu meme kilodundan alalım sana da ya o zaman.
Cansel demişim. Yaren diyecektim. Çok pardon.
Yaren.
Ay, teneffüsünü çal öğretmenler zili.
Hadi.
Ne diyor?
Ha?
Ne yazdı arkadaşlar?
Burada yazıyor herkes.
Ee, Erol ne kadar yakışıklı olmuş bugün gibi bir şey yazdı.
<laughs> Ne diyor ne diyor diyor.
Erol hep spor giysin yazdı abi.
Kendi evine gidiyorsun.
<laughs> Abi çoraplara bir baksana Erol abimin.
Baklava desen.
Ya sen baklava desen çorap mı giydin ya? Senin ben canına kurban olsunlar ya. Ne güzel de bak.
Eşofman giyeceğini
Eşofman da ne biçim yakışmış ya. Maşallah be. Ya yeter be sizin cinsel geriliminiz be yeter.
Vallahi yeter. Biraz sohbet muhabbet edin abi ya.
Koklaşıyorlar sürekli ya.
Okurum şunu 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 yapıyorum. Bir de dedi şey. Ya oyun
Ama oyuncuyum dedi. Çok günah ama bak burada çok günah.
Niye Abi?
Çok günah.
Porno Mı?
Çok günah. Oyuncuyum çok günah. Söyleme. Tövbele.
Olduğunu böyle sessiz.
Hani bir kadın bana bunu anlatınca ve ağlamaya başlayınca benim gözlerim doldu.
<laughs> Sikerim bak o güzel. Hangi çağrı? Programdaki çağrı ben mi?
Pro... Sana desem olur şimdi dava yemeyeyim. Ben sana dedim.
Allah Allah. Sikeceğim bak ha.
Ama komik olan
Aa, çok mantıklı lan Google.
Yeliz diye sormuş. Sen ona sessizce oyun oyuncuyum demişsin.
Oros, oyuncuyum demedim abi. Oyuncuyum dedim ya. Bak yanlış anlaşıp küçücük bir yanlış anlaşılma. Nasıl büyük bir şey olmuş. Ben ona oyuncuyum demedim. Ben buyum dedim ya.
Ya nasıl
Çünkü alt tane benim kardeşim var.
Gözlerim duygulanıyor.
Annemi, annem, Şey...
Aynen kanka.
Ya Yeliz sen ne desin istiyorsun lan çocuk? Savunma yaptırıyorsunuz çocuğu orada. Ben olsam var ya. Sen, sen lan kendiniz zannedin. Yaparım Erol'a. Böyle yaparım Erol'a.
E, lisans mezunuyum. Ee, bir firmada bir sene boyunca insan kaynakları departmanında uzman yardımcısı.
Lisans mezunuyum diye bir şey yok ama Bilgen. Bölümümüzü söyleyelim ya. Lisans mezunuyum.
Göndermiş.
Ne? dört senelik mermer yapı taşları mı? Ne amına koyayım yani? Niye bu kadar utandın söylerken? Lisans mezunuyum. dört senelik olması önemli değil ki. Bahçe mimarisi mezunuyum ben dört senelik. Tabii hazırlık da vardı yani benimki beş senelik de tıptan bir sene.
Ee, biri beş geçe doğmuşum.
Ya şu Ayşenur'un yüzündeki şu ifade ne ya? Böyle sürekli kötü bir ifadeyle getiriyor her şeyi yapıyor.
Harbiden ya. Hem erkek arıyorsun hem erkek
Ya şöyle davranıyor. Al suyunu siktir git.
O kadar bakamayız.
Buyurun beyefendi.
Bak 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 al dudaklara bak. Buyurun beyefendi. İçinde gidiyor.
Çok sağ olun.
Planlaması içerisindeyiz bakalım.
Oğulcan'la beraber.
Evet evet onlar Öyle.
evet.
Süper.
Süper. <laughs> Kız kalmamış. Ananızı sikeyim ben gidiyorum. <laughs> Bütün güzel kızların sevgilisi var.
Abi
Allah da kahretsin sizi. İki dakika duramamışsınız. Ben üçüncü hafta geldim. <laughs> Güzel. Herkes birbirine kimin eli kimin cebinde belli değil. Ben siktir olup gidiyorum ya erkekler.
Bayağı iki tane evladım var. Bir kız bir erkek.
Ne?
Nasıl ya?
Evet.
Kedi mi?
Ellerinizden tırmalar.
<laughs>
Bir oğlum var.
Bir de iki tane
Ya evlat gibiler ama hayvanseverler bilirler zaten.
Evet, evet.
Ben onları hiç hayvan olarak
Evlat gibi de değiller şimdi baktın sana. Hani sigara almaya gidemiyor. Amına koyayım çöp dökemiyor. Ekmek almaya gönderemiyorsun. Evlat olsa göndersin. Oğlum siktir git kalk bilgisayarına yoğurt al. Annen kaç kere diyecek lan sana. İt. İt. Kapattırırım ha. İnterneti kapattırırım. Bu sene kaldırıyoruz bu bilgisayarı ha. Bu sene bu bilgisayarı kaldırıyoruz. Ders sınav sene bu sene. Ananı sikerim senin. <laughs> Hadi bakalım.
Tanıyabilir. Ben onları tanıyabilirim. İlla ki de
Saçlarını kesmediğin sürece tanışamayız.
şöyle
O bacak hareketi ne? Saçlarını kesmediğin sürece ay, yalayamazsın bunları mı? Ne bu?
söyleyeyim.
Asla tam olarak güvenmem. Erkek bir yere gider, gözü kayar.
Ama.
Bak güvenim yerle bir.
Ama bunu genellememek lazım ya.
Senin kaymıyor mu?
Gözü kayar ne ya? Gözü kayar ne ya? Bir insan olarak insana güvenmesen anlarım. Erkekleri niye genelliyorsun?
Kişiden yarın açık saçlı gelebilirim yani şey yaparım.
Bence gelme hiçbir zaman.
Yok yok şey anlamda değil.
Sen de gelme kısa saçlı o zaman. Sen de saçlarını kısa saçlı gelme o zaman Şeyda Nur yarın.
Ona alıştıra açman lazım.
Öyle mi? Skala otuza dayanmasın.
Ama şey sen büyük gösteriyorsun bayağı. Büyük gösteriyorsun.
Onu ben de bilmiyorum. Onu soracaktım.
Siz çok mu küçük gösteriyorsunuz sanki? Evde kızların hepsi yirmi iki yaşında evde geziyor.
Ayşenur altmış gösteriyor.
Hepsi otuz altı yaşında gibi gözüküyor.
Neden?
Ya senin niye cinlerin tepende ablacığım sen?
Ya bir suratın gülsün ya.
Sen niye cinlerin tepende ya? Seni gerçekten dedeler köyüne götürüp yirmi dört saat seninle orada kalmak istiyorum ya şu an cinlerin tepende.
Bayılıyorum.
Kesin bu Ayşenur'un bir tanıdığı bir bilmem nesi bir yatırımcısı falan var içeride. Allah çarpsın artık böyle düşünmeye başladım ya. Programa kesin bağış yaptı Ayşenur amına koyayım. on bin euro bağış yaptı programa. Kesin. İşte biz de tatmin etmeye çalışıyoruz. Ayşenur'u tatmin etmeye çalışıyoruz.
Okey.
Oyun havalarını.
Attın mı galanın yükünü üzerinden?
Attım yükümü.
Ha.
Attım. Dün gece eve gittim bir mastürbasyon çaktım. Alanın yükünü attım. Alanın yükünü öyle attım Öykü Hanım. Bir rahatlama geldi.
Halledik.
Bizle de konuşmuyor.
Bu arada havuza botları olduğu için girmedi. Yoksa şey...
Bu evde pis bir şiveye dönüldü. Neden öyle bir şive yapma çabasına girildi amına koyayım? Şiven varsa şiveli konuş kardeşim. Buna bir lafımız yok. Niye yani yarın sen böyle şive yapmaya çalışıyorsun?
Evde kür- kükrüyorsun. Cansel'in yanına gittiğin zaman da kedi gibi oluyorsun.
<laughs>
Evde
Şey. Gerçekten mi? Tabii Korelileri.
E para demek değil mi bu? Allah.
Bak şey, Oğulcan da senin oppan oluyor mesela.
Biz dilenci gibi oluyoruz amına koyayım bunu yapmaya çalıştık.
Oppa.
Biraz aşk verir misin?
Ki bu tarz muhabbetler açmayın dedim bu tarz muhabbeti. Yine şeyde
Ben sizle ilgili değil.
Niye açmayalım? Senin de bir bokun var demek ki kapattırmaya çalıştığına göre. Anlat lan Şeyda. Anlat. Ha, bana çözdürtmeyin oğlum o servise, ben de valla işe girerim bu programda, yemin ediyorum servis çekerim gerekirse. Gizli kamera alırım ha size ha. Beni delirtmeyin ha.
Allah çarpsın yaparım ha. Benim ne kadar deli olduğumu herkes biliyor.
Bizim, Herkes bizi tanıyan tanır.
Girmiyorum. Evet, şekilde.
Bizim Cenab-ı Allah'tan başka hiç kimseden şeyimiz yoktur yani.
Baba işte program bu noktaya gelsin abi. Bu noktaya gelsin, canımı yesin baş tacı. Bu noktaya gelsin program.
Üstüne yürü.
Ben bu programdan artık bir kırmızı kart beklentisine çok girdim.
Ağlayabiliyorum. Ağlayabiliyor musun? Sen de ağla. Ben bunu gençliğime doymayayım ki söylendi.
Gençliğime doymayayım ki ne demek ya?
Bu neydi ya?
Ben bunu gençliğime doymayayım ki.
Şarkı sözü mü?
İşte benim Arafat bir daha kalkmasın ki. Bunlar nasıl yeminler ya? Sedat'la bir daha geyik yapmak nasip olmasın ki.
Ve ben dedim ki ben...
Tamam.
Bir sinir harbiyle geldi.
Ya Yeliz sen de böyle bakma, anlatacaksan anlat. Ne biliyorsan anlat kızım artık. Allah Allah, bizi kilitledin ha. Var mı böyle bir şey, yok mu? Açık açık söyle, bilekte su gibi akmaya başladı şimdi, her yer şeklin kabını almaya başladı. Kabın şeklini pardon. Sinirlendim ha. Bir şey söylesene Yeliz madem böyle bir şey var.
Ben de onu duyunca şok oldum.
Ya böyle zafer gülüşü atıyorlar ya böyle. Bak bak böyle yapıyor. Böyle gülüyor ya. Hani varmışçasına. O zaman anlat.
Yüzleşmek için gayet net geldi Erol. Aynen. Öyle sinir yani bizim bildiğimiz Erol.
Biz bilekçiyiz. Biz bilek.
Ay saçmalıyorsunuz. Bakın bu çok hassas bir nokta benim için.
Yeliz'e bir söz verelim. Evet.
Öykü Hanım, ben gerçekten hemen ağlayabilen bir insan olsam sadece aile konularında ağlamaz.
Ben biliyorum. Hatta dedi ki acılarımı aklıma...
Ben de sadece beyzbol sopası sokulursa götüme ağlayabiliyorum mesela. Her insanın farklı bir ağlama stili var amına koyayım. Sen ağlamaz mısın Gugu?
Evet abi.
Ağlarım.
Ha.
Ben de vites topuzunu götüme sokup ağlamayı tercih ediyorum arabadayken tek başıma.
Manyak mısın?
Bir tek öyle mi ağlayabiliyorsun?
Evet.
Mami sen?
Abi ben boşalırken ağlıyorum.
<laughs> O, hep, hepimiz yapıyoruz.
Duygusal
Zaten mümkün değil. Kendini söylüyorsun.
Emin olun öyle bir samimiyet kurulduğu için bunlar buraya geliyor Öykü Hanım.
Var. Hiçbiriniz yalnız başınıza gitmiyorsunuz. Onlar da şahit.
Ekipten arkadaşlar herhalde mastürbasyon yapıyor bu, bu serviste. Ben anlamadım ki abi nasıl yan yana Bu kadar insan bu Serviste geyik yapmış.
Ekipte güvenlik varmış abi. varmış.
Saatlerce geyik yapılmış. Ekipten arkadaşları uyarıyorum ya ben buradan. Ekipten arkadaşlar lütfen bu serviste bunları başıboş bırakmayın ya. Veya bir tane de pembe servis getirilsin. Ona kadınlar bilsin. <laughs>
Öykü Hanım duymaz.
Twitter'dan linçlemek isteyenler aynı sinemalardan Twitter noktası slash aynı sinemalardan linçleyebilir. Bir de Instagram'dan e, aynı sinemalar olarak menbaletim. Benim fikrim şudur abi, düşüncem şudur. Kadınlara pembe bir servis yapılsın.
Çok tatlı. Hadi gelin evet. O zaman.
Hadi gel anneciğim.
Oğulcan'a diyor gel anneciğim diyor. Oğulcan'a diyor hadi gel anneciğim diyor.
Bugün ben kırmızı oda olduğunu bilmiyordum ama kırmızı giydim.
Ben de bilmiyordum.
Lan nasıl bilmiyorsunuz oğlum? Haftanın her günü kırmızı oda var. Bir gün yok amına koyayım ya. O da dün olduğuna göre bugün kırmızı oda var.
Kırmızı giydim.
Giymişsin.
Oğlum sen niye böyle bak böyle konuş. Ne kadar güzel giymişsin kırmızı kırmızı.
Tolga niye azgın gibi ya her zaman?
Enes abi yalandan ağlıyor olabilir hemen ya.
Ya kardeşi bakkala giderken ekmeğini düşürmüş ya abi.
<laughs>
Ya of ya. Of.
Tamam ağlamayın ağlamayın.
Oğlum ağlamasanıza. Alo.
Kardeşi Yeliz'in kardeşi yumurta almış elinde böyle şey şeffaf şeyde elinde giderken yumurtalar kırılmış. <laughs>